Merhabalar arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel modelimizi öreceğiz. O kadar basit ve o kadar çabuk ilerliyor ki sizler dahi şaşıracaksınız. O kadar da şık duruyor. Şu şekilde kabartmalı, çok güzel bir model arkadaşlar. Çok şık duruyor. Her ipe gidebilen bir model, kıvrıl, kıvrılma yapmayan bir model. Dilerseniz başlayalım. Başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok değerli. Eğer yorum yaparsanız destekçilerimin ne kadar olduğunu anlayabilirim bu sayede. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlayalım. Şöyle ipimizin ucunu. Modelimiz dört ve dördün katlarıyla ilerliyor. iki de kenarlarına koyacağız ilmek. Ee, üç model çıkarsak yeter herhalde. on iki, on dört ilmek yeterli ya da dört tane model yapalım. Evet arkadaşlar, şu şekilde şişimizi tutup şöyle başlıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dört model yapalım. on altı, on yedi, on sekiz ilmek yeterli olur arkadaşlar. Sizler ne örecekseniz ona göre modelimizi dört ve dördün katları olarak ayarlayabilirsiniz. Bu kullanmış olduğum ip orta kalınlıkta, şişlerim de üç buçuk numara arkadaşlar. Bu modelimiz ince ipe de çok güzel gidiyor. Bunu da belirteyim. Çeyizlik yelekleri o ince tüllü alizenin ipleriyle çok güzel oluyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, kenar ilmeği on yedi, on sekiz. Evet, yeterli. Şişimizin tekini çıkartıyoruz. Dibine iki sıra lastik yapalım arkadaşlar. Bir düz, bir ters olarak bir düz, bir ters lastik yapalım. Ondan sonra modelimize başlayalım. İsteyen farklı lastik de yapabilir. Haroşa da örebilir. Nasıl isterseniz. Evet.
Bir kere daha aynı bir ters bir düz gidip gelelim. Ondan sonra modelimize başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle üç sıra sayılır. Yani gidip gelme üç sıra lastik yaptık. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir sıra komple düz öreceğiz. Modelimizin ilk sırası bir sıra şöyle komple lastik örüyoruz sıra sonuna kadar. Evet. Modelimizin ikinci sırası arka yüzündeyiz. Buradan da ilmeklerimizi görüldüğü gibi öreceğiz. Bir sırada ters örüyoruz. Bu şekilde. Şişlerim hiç kayma yapmadığı için biraz gıcırtı geliyor. Kusura bakmayın. Bunları yeni aldım. Küçüktüler, hoşuma gitti. Masaya da değmiyorlar yaparken ama örerken biraz zorlanıyorum tabii. Evet. Şimdi arkadaşlar bir sıra düz, bir sıra ters ördük iki taraftan da. Şimdi modelimizi kuracağız. Şöyle ilk ilmeğimizi aldık. Bir ve iki tane sardık şişimize ve düz ördük. Bir, iki sarıyoruz ve düz olarak örüyoruz. Bir, iki tane sarıyoruz ve düz olarak örüyoruz. Bir, iki tane sarıyoruz ve düz olarak örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. İki sıra örüyoruz. İki tane sarıp düz örüyoruz. İki tane sarıp düz olarak örüyoruz. Evet. bir ve iki, bir ve iki. Şişinizde biraz fazla ilmek olmuş oluyor. bir ve iki ve sonuncuyu örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de örüyoruz ve ikinci sırası arka yönüne geçtik arkadaşlar. Pardon. üç, dördüncü sırasına geçtik. Modelimiz dört ve dördün katları ve dört sırada bitiyor. Şimdi arkadaşlar ilmeğimizin tekini aldım.
İlmeklerimi sırayla şu şekilde sardığım ipleri uzatıyorum bakın. Şöyle iki, üç ve dört. dört tane ilmeğimi uzattım. Bu kenar ilmeğim. Diğer, diğer şişime tekrar taktım uzatmış olduğum ilmekleri. Sonra dört ilmeğin şu arasından bakın. Şu arasından bir ilmek çıkartıyorum. Bir tane de tam içinden, ortasından bir ilmek çıkartıyorum. iki. Bir kere daha bu kenarından alıyorum. üç. Ortasından örüyorum. Yine dört. dört ilmek yine dört ilmek oluyor. Modelimiz budur. Şimdi yine aynı şekilde şöyle bir sarmış olduğum ipi çıkartıyorum, uzatıyorum. iki, üç ve dört. dört tane ilmeğimi çıkarttım. Diğer şişimi aktardım bir daha. Ondan sonra şu kenarından bir ilmek aldım. Sonra tam ortasından şöyle bir ilmek çıkardım. iki oldu. Bir tane daha ortasından, bir tane daha şuradan ve dört ilmeğimi tamamladım. İkinci modelimi de yapmış oldum. Yine aynı şekilde bir, iki, üç ve dört. dört tane ilmeğimizi uzattık. Diğer şişimize tekrar aldık. Şuradan bakın. dört ilmeğin kenarından şöyle ilmeğimizi çıkardık. Sonra içinden ikinci ilmeğimizi çıkardık. Kenardan bir daha ilmek aldık. üç ve içinden bir daha aldık. dört. Üçüncü modelimizi de kurmuş olduk. Yine aynı şekilde yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Dördünü de çıkarmış olduk. Şimdi diğer şişimizi alıyoruz. Şuradan ilmeğimizi alıyoruz. İçinden bir ilmek çıkartıyoruz. iki. Şuradan şöyle alıyoruz. üç ve içinden yine çıkartıyoruz. dört. Kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Evet. Bu şekilde bir tane modelimizi yapmış olduk arkadaşlar. Düz yüzünden böyle hoş görünüyor. Şimdi arkadaşlar buradan aynı ilk başta başladığımız gibi bir modelimizi şu anda bitirdik. İlk ilmeğimizi aldık. Düz olarak bütün ilmeklerimizi örüyoruz. iki, üç ve dört. Aynı şekilde devam ediyoruz. bir, iki, üç ve dört. Bu ikinci e, modele geçiş yani. Bir modelimizi bitirmiş olduk.
bir, iki, üç ve dört. Kenar ilmeğini de örüyoruz. Arkadan da bir sıra ters ördükten sonra yine bir ilmek, bir model daha kurmuş oluyoruz ve modelimiz bu şekilde devam ediyor. Yani çok basit ve çok çabuk ilerleyen bir model arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Evet, beğendiyseniz yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Bildirimleri açarsanız bir dahaki videomdan da haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.